Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Pazar günleri kamp videosu atmıyoruz biliyorsunuz. Pazar günlerimiz rehberlik ve motivasyon günlerimiz. İnanılmaz bir rehberlik videosu hazırladım bugün sizler için. Gerçekten yine her zamanki gibi her sayfasında kendinizi bulacağınız ve bu video sonunda çok şey değiştireceğiniz bir rehberlik videosu olacak. Ama geçmeden kafadaki sorulara da bir cevap vereceğimizi hatırlatalım. Hocam ben yazarak çalışıyorum. Acaba doğru mu çalışıyorum? Hocam vallahi bir arkadaşım gece gündüz çalışıyor. Gece ikiye üçe kadar çalışıyormuş. Ben de öyle çalışmalı mıyım? Hocam denemelere başladılar. Arkadaşım deneme çözüyor hocam. Bakın bakın deneme çözüyor. Ben de başlamalı mıyım? Gibi gibi gibi. Ya da hocam kaç kitaptan gitmeliyim? iki üç kitap falan diyorlar ama gerek var mı ya o kadar? Şimdi o sorulara cevap vereceğiz. Hocam vallahi ben birini anlatmadan çalışamıyorum. Nasıl yapacağız? Gibi gibi gibi. Yani aslında en önemli soruyu kendimize sorarak başlayacağız. Verimli çalışıyor muyuz arkadaşlar? Çalışmak değil önemli olan. Çok çalışmak hiç değil, az çalışmak hiç olmasın zaten. Bütün mesele verimli çalışıyor muyuz hocam? Lütfen bu soruyu kendinize sorun. Ama bu soruyu sorarken de gelin şu analizleri lütfen iyi yapın. Kaç saat çalışabilirim? Kendinize bunu sorun ama sorup da ya hocam üç saat bana yeter demekle yetinmeyin. on saat çalışsam vallahi iş biter demekle yetinmeyin. Deneyin, deneyin. Bireysel farklılıklar var. Kimisi on saat çalışır hiçbir yol alamaz. Kimisi üç dört saat çalışır canavar gibi yol alır. Kimisi bir saat çalışır adamın üç saatine bedeldir. Kimisi bir kere okur anlar, kimisi on kere okur anlamaz gibi gibi gibi. Yani bireysel farklılıklar var arkadaşlar. Lütfen kaç saat çalışabilirim cevabını en kısa zamanda yarın bir gün, evvelsi gün deneme yanılma yoluyla çözünüz. Ortalama beş altı saatlik bir çalışma Temmuz ayı itibariyle başladığımızda inanılmaz bir fayda sağlar. Fakat dediğim gibi beş saat çalışırsın hiçbir şey anlamazsın. Yarım saat çalışırsın o üç dört saate bedel olabilir. Doğal olarak lütfen deneme yanılma yoluyla şu bir hafta içerisinde diyelim hadi en kötü kaç saat çalışabilirimin cevabını lütfen kendiniz verin. Lütfen. Gece çalışmalarım verimli mi? Şimdi arkadaşlar Ocak itibariyle çok net bir döngüdür bu. Ocak itibariyle şöyle önümüze baktığımız zaman Allah stres başlar. Sanki böyle ikiye üçe kadar beşe kadar çalışmamız gerekiyor gibi bir algı oluşur. Aman dikkat arkadaşlar. Ben ocağı adeta bir dönüm noktası olarak görüyorum. Ocağa kadarki süreçte her şey yapılabilir. bir buçuk, bir, bir buçuk civarı falan yatmalar, o saate kadar çalışmalar çok büyük verim getirebilir. Ama dediğim gibi tamamen bireysel farklılıklara göre değişecek bu. Lütfen dene ve duruma göre gece ne kadara kadar çalışabilirsin? ikiye kadar çalıştım hocam ama ertesi gün öldü. Hiçbir anlamı yok. Hocam üçe kadar vallahi öyle bir tekrar yaptım ki müthiş. Ama ertesi gün kalktın on ikide bir de hocam o da öldü. Yani naçizane bir, bir buçuk ve sonrasını asla görmemek lazım. O civarlar fena değil ama sonrasına geçtiğinizde artık önümüzdeki günden, sonraki günden çalıyorsunuz demektir. Aman dikkat. Yazarak öğrenebiliyor muyum? Bu da yine bireysel farklılıklara göre değişen çok çok önemli bir ölçüt. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Yine Ocak çok önemli bir dönüm noktası. Ocak adeta ikinci dönem gibidir.
Ocağa geldiğiniz an itibariyle yazarak çalışmak sadece vakit kaybettirir. Başka hiçbir şeye yaramaz. Ne kadar hocam ben yazarak çalışıyorum, yazarak anlıyorum deseniz de ocağa kadarki süreçte konuların çok büyük bir kısmının biteceği bu süreçte arkadaşlar yazarak çalışmak çok tehlikeli değil gibi. Ama sonrasında tehlike yaratabilir. Şu an çalışma alışkanlığınız varsa yazarak çok iyi anlıyorum hocam diyorsanız eyvallah, saygı duyarım. Ama en azından üç dört aylık süreçte bunu deneyelim, yapalım, çalışalım ama sonrasında kesinlikle bu alışkanlığı azaltmamız gerekecek. Tekrarları nasıl yapmalıyım ya da tekrar yapmalı mıyım? İşte bu soruyu da gelin isterseniz yavaş yavaş video içerisinde yayarak anlatalım. Evet, atacağımız ilk adım. Ders videolarını ilk izlememizde not etmeli miyiz? İkinci izleme mi? Üçüncü izleme mi? Ne yapmalıyız? İşte cevabımız. Ders videolarını ilk izlemenizde asla not almayın. İlk izleme anlama izlemesidir. Bu adam ne anlatıyor? Hangi konudayız? Bu konunun önemi ne? Nerelerini bilmem lazım? Ya bu vatandaş hocamız nerelerde vurgu yaptı? Sanki çok değersiz gibi ya, bu konu gerekli mi? İşte bu soruların cevaplarını bulduktan sonra ikinci izlemenizde, ikinci izlemede şunu yapabilirsiniz. Mesela bir ders izlediniz ya, hemen ardına başka bir ders izlersiniz. Son, sonraki aralıkta bir önceki derse dönebiliriz. Yani sizden ricam arkadaşlar, hemen izledim, kapattım, hadi ikinci izleme not edeyim. Hayır. Önce bir izledin hocam. O zihinde iyice güzelce bir yer etsin. İkinci ders izleyebilirsin. Sayısal, sözel, sayısal, sözel çok güzel bir sıra olabilir arkadaşlar. Ya da sözel, sayısal, sözel, sayısal, yani bir şekilde zihni farklı derslerle dinlendirmek, sonrasında tekrar geri dönüş yapmak İnanılmaz fayda sağlar. İlk izlemeniz aynen şu şekilde olmalı. Ha tamam ya, evet bak bu çok iyiymiş, doğru doğru doğru. Ha ben bunu biliyorum zaten ya. Aa bak bunu hiç duymamıştım gibi. Yani zihnin böyle gel gitler yaşayacağı, değil mi? Yani bir anlamda denge dengesizlik arasında gidip geleceğiniz bir evre olacak. Sonrasında kapattınız yeni bir ders ya da ara verdiniz. İkinci izlemenizde şu şöyleymiş, tamam hemen durdurdun, not ettin. Elinde P D F'in olabilir, kitabın olabilir. Yine de bazı örnekleri not edebilirsin. Böyle bir alışkanlık edinilebilir. Ya da çok önemli noktaları ya dur ben bunu alacağım ya diyeceğiniz noktalar olabilir, alabilirsiniz. Ama ilk izlemeyi lütfen heba etmeyin, çok önemlidir. Şimdiden haftada tam bir gününüzü tekrara ayırmazsanız ileride zaman kaybetme ihtimaliniz çok çok yüksek arkadaşlar. Net söylemek gerekirse evet, zaman kaybedersiniz. Hocam ne demek istiyorsunuz? Şimdi büyük bir hengame bir başlıyoruz. Herkes başlamış, aman Allah'ım konular, matematik, Türkçe her tarafta uçuyor falan. Sen bir anda böyle bir düşüyorsun ortasına, ne yapsam lan, izledim tamam hadi yazıyorum, hadi çalışıyorum. Bir karambol, tekrar falan unutulmuş. Ocak, Şubat, Mart denemelerde böyle bir dibe inmeler, bir yukarı çıkmalar, bir dalgalanmalar, çünkü konu eksiğin var. Sonra diyorsun ki ben konu çalışmalıyım. Sonra gidiyorsun konu çalışmak için, tam oturuyorsun kitabın başına, masanın başına. Lan diyorsun adam deneme çözüyor, test çözüyor abi, ne konu çalışması, geç deyip başlıyorsun tekrar konuya. Ondan sonra müthiş bir girdap, çok kötü bir girdap tabii. Çok kötü bir girdabın içine bir dalıyorsun hocam, dön Allah dön. Sonra bir gelmiş Nisan Mayıs, ne adam akıllı konu tekrarı var, ne çalışılan yazık olmuş Temmuz Ağustos'ta çalışılan konulara. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar, bugün itibariyle bu video sizin için bir milat olsun hocam. Bugün itibariyle düzenli tekrar günü yapın. Hocam ben pazar günlerini sizin rehberlik videonuzu izleyeceğim, motivasyon videonuzu izleyeceğim.
Bir de hocam işte bakacağım, şunu ekleyeceğim. İşte ya bir de şunu izlesem fena olmaz. Bir iki şey ekleyeceğim. Sonrasında hocam ben pazar günlerimi tamamdır, net bir şekilde tekrara ayırıyorum diyeceksin. Ha ne yaparsın? ikiye üçe kadar videolarına bakarsın. Biraz dinlenirsin. ikiden üçten sonra tekrara başlarsın. yediye sekize kadar. Ya da sabahtan tekrar yaparsın. İzleyeceğin videoları akşama bırakabilirsin. Tabii ki kendine de zaman ayıracaksın. Tabii ki gezeceksin. Tabii ki dolaşacaksın. Tabii ki yiyeceksin, içeceksin. Eyvallah, tabii ki eğleneceksin. Ama bunu böyle belli günler, belli aralıklara attığın zaman inanılmaz tat aldığını göreceksin. Her şeyin zamanı olsun senin için lütfen. Pazar günü olabilir tekrar için. Çok güzel olur. Cumartesi olur ya da hafta içi hocam vallahi çarşamba benim en rahat olduğum gün, müthiş ya. Vallahi bir görseniz çarşamba günü inanılmaz tekrar yapıyorum gibi gibi gibi. Verimli olduğunuz günü yine kendiniz belirleyeceksiniz. Yine de cumartesi pazar bir öneri olsun. Hafta içi de müsait olduğunuz bir zaman varsa, bir aralık varsa orada da yine tekrar yapabilirsiniz. Tekrarları video izleyerek yapabilirsiniz. Not tutarak yapabilirsiniz. Ders notlarından, kitaplardan veya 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 işte geçen sene elimde bir not vardı hocam bir göz atayım falan. Ya da geçen seneki videolara bir bakayım. Kısa kısa mini tekrarlar yapabilirsiniz. Videolardan tekrar çok daha akılda kalıcı olur. Hem göreceksiniz hem duyacaksınız. Belki yeri gelecek yazacaksınız. Video tekrarları çok daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Tüm bunların ötesinde konu tam olarak bitmeden, derse göre, konuya göre uygulamasını yapmadan, mesela sözcük, cümle ve paragrafta böyle aman aman yoğun bir uygulama yapamazsın. Bol soru çözmen gerekir. Ama atıyorum bir ses bilgisinde bir paragraf üzerinden uygulama yap, Allah yap. Ya da yazım yanlışlarında bir sürü uygulama, noktalamada bir sürü uygulama yapabilirsin gibi. Ya da öge, bir paragrafı alırsın, ögelerini bula bula bitirirsin, o günü bitti. Yani bazı konular arkadaşlar gerçekten uygulama ister. O yüzden lütfen onlara böyle bir hak tanıyın, bir şans verin. Yani konu biter bitmez anladım hocam tak videoyu durduruyor, hemen teste geçiyor. İşte bu müthiş bir duvara toslamadır. İşte bu müthiş bir yanlıştır. Sonra başlıyor adam, ilk soruda yanlış, ikinci soruda yanlış. Hocam ben bu konuyu anlamıyorum ya zaten hiç deyip gidiyor. Doğru çalışmıyorsun. Doğru çalışmadığın için anlamıyorsun. Senin kafa benim kafayla aynı hocam, bitti. Derece yapan öğrencinin kafasıyla aynı hocam, bitti. Yeter ki doğru çalış, yeter ki verimli çalış. Bu videoyu zaten onun için çektik. Sen yanlış çalıştığın için yol alamıyorsun. Bütün mesele bu, yoksa anlamadığından değil. Niye anlamayasın ki yani? Niye anlamayasın? Onlarca dersi, onlarca sınavı vermedin mi Allah aşkına sen? Sen değil misin hocam? Onlarca yıl okudun, yazdın, çizdin. Ne sınavlar gördün? Hey! Sen mi anlamayacaksın okumadı, okuduğunu? Okumadığını da olabilir, okumadığını anlamaz. Sen mi anlamayacaksın okuduğunu? Doğal olarak nedir ki yani ders? Bütün mesele doğru çalışmakta. Masaya oturduğun an itibaren neye çalışacağım? Neye çalışmalıyım? Ya Allah aşkına kulaklar dedim ya bir tıkansın ya. Abi Temmuz'da yap bunu ya. Boş ver ya. Adam çalışsın on saat. Boş ver abi. Bu hep şeye benzer. Sürekli böyle birilerini stoklamak, o ne yaptı, bu ne yaptı, o... Ben de hemen... Hayır abi sen ne yapıyorsun? Sen kendine bir bak. Bireysel olarak kendi özelliklerini ortaya bir koy. Ne kadar çalışabilirim? Çalışabilir miyim? Bırakın üç saat, beş saat, on saat çalışmayı. Ya ben çalışabiliyor muyum? Bütün mesele o. Acaba çalışmak sadece oturup bir test bitirmek mi? Acaba üç beş kitaptan deli gibi test çözmek mi? Acaba bütün kitapları alıp yığıp sadece izlemek mi? Ne hocam çalışmak? Çalışmanın tanımı önemli sizin için. Ya hocam benim için çalışmak vallahi video izliyorum.
Sonra bir not tutuyorum birkaç tane, biraz test çözüyorum, gayet de verimli. Bu abi. Ya da hocam vallahi ben yazıyorum, ne görsem yazıyorum, dinliyorum, çok da iyi anlıyorum. Bu abi çalışmak işte en doğru çalışma. Yok hocam vallahi ben yazınca da olmuyor, çizince de olmuyor. Ben illa izleyeceğim, sonra tutup bunu birine anlatacağım. E birisi yok. E kendi kendime anlatacağım, sesli bir şekilde anlatacağım biri varmış gibi. En iyi çalışma bu. Doğal olarak bütün mesele aslında sizin nasıl çalışacağınız, sizin nasıl anlayacağınız. E haydi bir sayfa daha gelsin hocam. Acele etmemek. Bakın çok önemli bir vurgu bu. Bazı konular gerçekten zaman ister arkadaşlar. Mesela Türkçe'de sözcükte yapı konusu vardır. Biz kampta iki günde bitiririz, üç günde bitiririz, bir günde bitiririz, beş günde bitiririz ama o senin kafada iki üç ayda bitmez. Onu söyleyeyim. Bazı konular vardır. Mesela cümlenin ögeleri. iki günde biter kampta ama senin kafanda o bir haftada, iki haftada bitmez. Bazı konular gerçekten bir iki hafta ister, bir iki ay ister, bitmez. Konuya çalışman biter, kitap biter, soru biter, her şey biter. Ama kafanda o konu bir türlü bitmez arkadaşlar. O yüzden bazı konular gerçekten zaman ister. Ki bu sizin zihni hazırlığınıza bağlı olarak değişebilir. Yani ek kök ayrımında çok büyük sıkıntı yoktur. Yapıda konuyu bir dinlersin, iki test iş biter, başka çok da kasmana gerek kalmaz. Ya da ses bilgisinde iki üç test çözersin. Baktın ki örnekler tekrar ediyor. Yani bunu kendin fark edersin, anlamışsındır artık, olay bitmiştir. Tamam dersin, artık bu bir yerde dursun, ben bunu hallettim. Doğal olarak arkadaşlar lütfen her konunun birbiriyle eş olmadığını, her konunun aynı zamanda bitirilmesi gerekmediğini, kampta bazı konular bitti desek de aslında zihninizde ona biraz daha zaman ayırmanız gerektiğini unutmayın. Doğal olarak lütfen konulara şans verin arkadaşlar. Bitmesin ya. Ses bilgisi iki günde anlaşılmasın abi, üç günde anla ya. Bir haftada anla, iki haftada anla. Ama konuyu gerçek anlamda anladığında birkaç kitaptan da şöyle soruları çözüp de oh be vallahi bayağı ilerledim, görür görmez hatırlıyorum dediğindeki hazzı hiçbir şeyle değişmeyeceksin hocam. Bitti. İşte o zaman emeklerinin karşılığını aldığını göreceksin. Yoksa izledim, yazdım, çizdim, geç öbür konu, ikinci konu, hadi öbür. Yok abi, senin kendi içinde bir hızın olacak. Bizim bir hızımız var, senin bir hızın var ve gerçekten de herkesin kendine has ben şu konuyu şu saatte bitirebilirim dediği bir aralık var. O yüzden lütfen kasma, bireysel farklılıklar olduğunu asla unutma. Ve her şeyden önce kendinizi kimseyle kıyaslamadan başlarsanız kendi seyrinizde daha başarılı ilerlersiniz. Bu inanılmaz bir söz arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Yani daha bismillah diyor adam, oturuyor. Ha o beş saat çalıştı, o üç saat, ulan o zaman ben dört saat bir çalışıyor, alakası bir çalışma. O denemelere geçmiş. Ulan ona bakıyor adam iki yıllık mesela mezun. Gece gündüz çalışıyor, ikinci yılı falan artık parçalamış, şimdiden denemelere başlamış falan. E bu adam daha yeni başlıyor. Birisi dört beş yıldır hazırlanıyor falan. Abi kendinizi kıyaslayamazsınız. Aynı sınıftan mezun olsanız da aynı sene, aynı evde de yaşıyor olsanız bazen kardeş, ikiz vesaire ne olursa olsun onlar arasında bile ciddi farklılıklar olabiliyor. Birisi hiç çalışmıyor, birisi çok çalışıyor falan. Birisi çok çalışarak bir şey yapamıyor, birisi hiç çalışmadan dünyaları kazanıyor, çok başarılı oluyor, dereceler yapıyor falan. Doğal olarak lütfen arkadaşlar kendi seyrinizde gitmeye çalışın. Hani bu şey gibi ya, çocukların konuşması gibi. İki tane üç yaşında çocuk var, birisi şakır şakır konuşuyor, bir tanesi kelimeleri söylemekte zorlanıyor. O dörde beşe gelince konuşacak. Bu da ilerleyen zamanlarda daha iyi konuşacak falan filan. Abi bireysel farklılıklar var, çalışmada da bu böyle. Lütfen kendinizi daha başlar başlamaz başkalarıyla kıyaslayarak lütfen çöpe atmayın şu zihninizi ya, Allah aşkına. O yüzden kendinizi bugün bence bir değerlendirin. Bugün bir değerlendirme günü olsun. Test çözme ya, bugün de bir şey olmaz ya. Bugün test çözme. Bugün pazar. Şöyle arkana bir yaslan hocam.
Vallahi ya bu adam anlattı eyvallah da ben ne kadarı bende var ya, ne kadarını biliyorum. Ben ne kadar çalışabilirim, ben ne yapabilirim? Bendeki kapasite ne abi? Ben masaya oturduğum zaman bir iki saat oturabiliyor muyum? Acaba her on dakikada bir kalkma ihtiyacımı hissediyorum. E kalktığım zaman acaba daha mı verimli oluyor? Verdiğim aralar ne kadar uzun, ne kadar kısa? Lütfen kaç saat çalışabilirim? Nasıl tekrar yapabilirim? Nasıl faydalı olur? Bunları anlattık aslında ama kendiniz bu sorulara bir cevap verin. Yorumlara da bir yazın bakalım arkadaşlar. En büyük bu noktada, rehberlik noktasında, verimli çalışma noktasında en büyük sorununuz ne? Hocam benim en büyük sorunum süre sorunu. Çalışamıyorum. Çok fazla üzerine duramıyorum. Hocam benim en büyük sorunum ortam sorunu. Şu ortamda çok iyiyim ama şurada ı, yapamıyorum. Benim en büyük sorunum arkadaşlarım hocam. Bir türlü hayır diyemiyorum. Ne olursa olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Onlara da çareler üretmeye, bulmaya çalışacağız. Devalar bulacağız dertlere. Onları da sabitleyeceğiz, konuşacağız. E o zaman haydi bekliyorum arkadaşlar yorumlara. E o zaman bir pazar gününde daha, bir rehberlik motivasyon konuşmasına daha görüşmek üzere. Kolay gelsin.